Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, içeride enflasyonda yeni e, rekor geldi. E, tarım ürünlerinde üretici fiyatları açıklandı. Diğer taraftan e, bütçede yılın en yüksek açığını vermiş görünüyor. Dışarıya baktığımızda Nomura ve Morgan Stanley'den e, dolarla ilgili önemli bir açıklama var. Diğer taraftan da F E D Başkan Yardımcısı yine yatırımcıları tedirgin edecek bir açıklama yaptı. Biraz da kafaları karıştırdı. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, enflasyonda yeni rekor geldi dedim az önce. E, tarım ürünlerinde üretici fiyatları artışı e, Ekim'de gerçekten çok ciddi bir rakam. E, yine üç haneler de üç hanelerin sonunda neredeyse yıllık yüzde yüz altmış üç nokta otuz iki ile rekor tazeledi. Diğer taraftan da böyle baktığımızda hep şey deniliyor işte, enflasyon düşecek, baz etkisi, baz etkisi ama e, gelen rakamlar hiç de öyle olmayacağını mı gösteriyor bize?
Yani onlar baz etkisi diyor, biliyorsun ben de faz etkisi diyorum. Yani üretici fiyatlarındaki bir artışın tüketici fiyatlarına yansımaması imkansızdır. Yani ikisinden birini yanlış ölçüyorsun demektir.
Hı hı.
Çünkü yani üreticiler ne yapıyorlar? Ee, zarar görüyorlar, e, zararına satış yapıyorlar, bunu sürdürüyorlar. Böyle bir şey beklemek hayatın olağan akışına aykırıdır. Yani böyle ufak tefek dalgalanmalar olur ama böyle yani şu anda aşağı yukarı iki misli bir fark var. Yüzde seksen beş e, TÜFE, yüzde işte yüz ellinin üzerinde üfe, tarım üfe işte yüzde yüz altmışın üzerinde. Yani bu, bu, bu mümkün değil. Olsa bile sürdürülebilir değil.
Evet.
Zaten dikkat edersen e, üfe rakamlarıyla ENAG rakamlarıyla çok mantıklı bir korelasyon, bir bağlantıda gidiyor. Bu şu demektir, TÜFE'yi doğru ölçmüyorlar veya doğru söylemiyorlar.
Hı hı.
Bunu niye yapmıyorlar? E, memur, işçi, emekli, dul, yetim maaşlarına gerekli zammı yapmamak için yapmıyorlar. Yani bunu halkımızın fark etmesi ve çok ağır tepki koyması lazım. Yoksa e, yıl başında gene çırak çıkarız. Elimize üç kuruş tutuştururlar. E, enflasyon şu, bize sana üstünü verdik diye bir de böyle hava atarlar. Satın alma gücümüzü yitirerek hayatımıza devam etmek zorunda kalırız. E, hep dediğim gibi enflasyon, e, enflasyonist politikalar sonucunda ortaya çıkan, hükümetleri parasal yükümlülüklerinden kurtaran e, bir parasal olgudur, bir parasal fenomendir. Yani e, zaten hükümetler enflasyonu bilinçli olarak yaratır, tesadüfen yaratmaz.
Hı hı. Evet.
E, ama tabii bunun sorumluluğunu üstlenmemek için dış güçleri atarlar, iç güçleri atarlar, onu atarlar, fırıncı atarlar, kasaba atarlar, manava atarlar, soğan deposu basarlar, petrol derler, gaz derler. Ama ya bunu ben yaptım demezler. Niye? Halkın bunun sinsi bir vergilendirme olduğunu anlamasından ve sandıkta kendilerine oy vermemesinden korkarlar.
Evet.
Bizim yapmamız gerekense halkı enflasyonun gerçek seviyesi hakkında bilgilendirmek bir. İki, enflasyonun tamamen hükümetin bilinçli tercihleri sonucunda ortaya çıktığını anlatmak. İki, ve bunun hesabının sandıkta sorulacağını söylemek. Üç. Bunu söylersek ancak hükümeti enflasyonla mücadeleye zorlayabiliriz. Enflasyon öyle mücadele edilmediği müddetçe baz etkisiyle, maz etkisiyle düşmez.
Evet, rakamlar da ortada zaten.
Yani düşmez işte, hani diyorlar ya faiz sebep enflasyon sonuçtur diye bir iddiada bulundu.
Düşmediğini de çok net görüyoruz.
Aşağı yukarı geçen sene Eylül ayından bu yana on dört aydır da bu iddia deneniyor. <laughs> Ne faizler düştü, ne enflasyon düştü, ne bütçe açığı düştü, ne dış ticaret açığı düştü, ne cari açık düştü. Olan ne oldu?
Evet.
Enflasyon patladı.
Evet.
Dış ticaret açığı patladı. Bütçe açığı patladı. Biraz sonra onu söyleyeceksin. Yani faizler de patladı. Yani bakma.
Ya faizler de düştü de sadece politika faizi düştü tabii.
Yani
Diğer taraflardan yani şey, kırk ayın zirvesinde şu anda konut faizleri, yani şey kredi faizleri.
düşen, yani ya düşen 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 bir de alamıyorsun Ebru.
Evet.
Alamıyorsun. Düşen bir tek şey var. Ee, kamudan, Merkez Bankası'ndan bankalara verilen kısa vadeli faizin, e, borcun faizi düştü. Yani bankalara kıyak çekiliyor. E, ne oldu? Banka e, karları da patladı. Bakıyorsun bankaların karları yüzde beş yüz, yüzde altı yüz, yüzde dört yüz artmış.
Evet.
Niye? E böyle kaymaklı ekmek kadayıfını bulursan senin de şekerin yükselir.
Peki az önce dediniz ki işte bu enflasyonda suçu kime atılacak? İşte patates, soğan, top, yani bir, bir sürü bir sürü seçenek sundunuz da peki bütçede de e, yılın en yüksek açığı var. Merkezi yönetim bütçesi Ekim'de tam seksen üç nokta üç milyar lira açık vermiş. Geçen ayda yetmiş sekiz nokta altı milyar liraydı. Yani o da katlanmış gibi görünüyor. O da üstüne oldukça e, fazla bir rakam binmiş. Peki bu konuda suçu kim üstlenecek? Yani o bütçedeki açık da herhalde benim suçum değil.
Şimdi bütçeyi e, senin suçun Ebru. Ben sana diyorum o kadar çok para harcama diye. Ne diyeyim sana söyleyeyim de belki birileri anlar. Yani bütçe niye açılır? Gelir gideri karşılamayınca bütçe açılır. Şimdi burada e, gideri belirleyen kamu yöneten, kamu maliyesini yöneten arkadaşlar. Sıkı para politika, sıkı maliye politikaları uygulamazsan, saçma sapan yerlere böyle itibardan tasarruf olmaz diye para harcarsan, ayağını yorganına göre uzatmazsan bütçe açık verir. Bütçe açığı nasıl kapatılır? Ya borçla kapatılır ya para basarak kapatılır. Doğru mu?
Evet.
Yani para basarsan enflasyon olur, borç alırsan bir müddet sonra ödeyemez hale gelirsin, iflas edersin. Ya da Türk lirası olarak borç aldıysan Türk lirası basarsın, onunla ödersin, gene enflasyon olur.
Hikaye bu. Önce bütçe denkliğini sağ- sağlamak. Ama sen işte bilmem kaç milyon sayısı belirsiz miktarda Suriyeli'ye bakarken en son Hulusi Bey söylemişti. dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyoruz Türkiye'de ve burada demiş. Sen dokuz milyon Suriyeli'ye, yani Türkiye Cumhuriyeti nüfusunun yüzde onundan fazlasını, bizim e, Türk vatandaşlarının nüfusu seksen dört milyon. Sen yüzde onundan fazlasına bedavaya bakıyorsan, bakıyorsun adama, yani eğitimini, gıdasını, barınmasını, sağlığını, her şeyini sen bakıyorsun. Ya Türk vatandaşlarına o kadar bakmıyorsun. Ee, bakarsan e, bu masrafı nereden karşılayacaksın? Bütçeden. E bilmem işte bir sürü böyle macera perest politikaya para harcarsan nereden karşılayacaksın? Bütçeden. İşte yap işlet devret çerçevesinde saçma sapan yatırımlara, feasible olmayan yatırımlara para harcarsan nereden karşılayacaksın? Bütçeden.
İtibardan tasarruf olmuyor.
E, uçaklar, yatlar, katlar, saraylar, bin odalı makamlar.
O da bütçeden.
E ne oluyor? Bütçe paramparça oluyor. Bütçeyi karşı e, denkliğini sağlamak için ne yapıyorsun? Para basıyorsun. Ya hatırla, bu sene zaten bütçe patladı. Ek bütçe yapmak zorunda kaldılar. Yani ek bütçe dediği de hani ek böyle ucuna az bir şeydir. Ya bu neredeyse <laughs> yarım bütçe kadar bir bütçe daha yapmak zorunda kaldılar.
Evet.
E, o yani o bile yetmiyor. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Bunların hepsinin sebebi kötü yönetim tabii.
Evet, peki. İçeriden biraz da dışarıya bakalım o zaman. Dışarıda tabii yani oradaki gelişmelerin hepsi bizi etkilediği için dolayısıyla gözümüz kulağımız biraz da küreselde. Ee, hem Nomura hem de Morgan Stanley stratejistlerinin e, yaptığı açıklamalar var. E, Amerika enflasyonundaki yavaşlama ve Çin'in ekonomiye yönelik aldığı önlemlerin e, risk varlıklarını desteklemesiyle diyorlar dolardaki ralli sona erebilir. Diğer taraftan da F E D Başkan Yardımcısının da bir açıklaması vardı faizlerle ilgili. Ee, yakın zamanlarda daha düşük boyutta faiz artışlarına geçilmesi gerektiğini söyledi. E, bu da yatırımları, yatırımcıları da yani tedirgin eden bir açıklamaydı ama sonrasında da şöyle bir cümle kurdu. E, ama daha yapacak çok işimiz var diye de ekledi.
Şimdi e, bir kere F E D çok şeffaf, açık ve net iletişim kuruyor. Ne yapacağını önceden haber veriyor. Sürpriz yapmıyor. Şimdi Amerika'da pandemi sebebiyle e, kitleler iflas etmesin diye, halk gelirsiz kalmasın diye muazzam bir harcama yapıldı. Ekonomi donup katılaşmasın diye neredeyse helikoptere para dağıtıldı. Nasıl dağıtıldı bu para? Basılarak dağıtıldı. Ne oldu? Enflasyon yaratıldı. Enflasyon çift haneye ulaşınca e, Amerika tedbir almaya başladı enflasyonu durdurmak için e, dolaşımdaki para miktarını azaltmaya yönelik sıkı para politikaları uygulamaya başladı. Bunun başında da işte faizleri yükseltmek geldi. Yani bizdeki arkadaşın iddialarının tam tersini yaptılar. Sonuç ne? Enflasyon düşmeye başladı. Üstelik de beklediklerinden daha hızlı düşmeye başladı. Böyle kalıp kalmayacağı şey değil. Yani enflasyon her zaman kötü sürprizler de yapabilir. Ama enflasyon bu e, trendde gittiği müddetçe de daha radikal politika uygulamalarına gerek kalmadığı diye bir öngörü, bir beklenti gelişti piyasalarda. Bu dolardaki ralliye son verdi. Altına yaradı. Diğer emtiaya yaradı ve euroya yaradı farkındaysanız. Yani euro bir anda zıpladı. Eğer enflasyon bu şekilde gevşemeye devam eder ve hedeflenen enflasyon seviyesine e, umulandan daha kısa sürede ulaşılacağı düşünülürse daha radikal adımlar atmaktan imtina edecektir Amerika. Çünkü radikal adımların ekonomiyi e, sıkıntıya sokacağı, durgunluk yaratacağı malum. Ve e, ne olacaktır? Adımlarını biraz gevşetecektir. Fed'in söylediği bu. Yani devam edecek de daha mesela elli iken yetmiş beşe çıktılar, yirmi beş iken elliye çıktılar, yetmiş beşten yüze çıkmayacaklar, yüz elliye çıkmayacaklar. İşte yetmiş beş değil de belki elli baz puan artış yapacaklar, belki yirmi beş baz puan artış yapacaklar. Bu tamamen gözlemlenecek enflasyona bağlı. E adamlar akıllı, gözlüyorlar olayı ve yönetiyorlar.
Hı hı.
Sen olayı gözlemiyorsun ve yönetmiyorsun. Saldım çayıra, Mevlam kayırı diye enflasyon düşer inşallah diyorsun.
Evet. Peki bu altındaki ralli devam edecek mi? Ne dersiniz? Yükselmeye devam ediyor çünkü.
E, altın e, yükselmeye devam edecektir. E, çünkü beklentiler değişti. Amerika'nın ne yapacağını bilemediğin için, yani doları ne kadar değerlendireceğini tahmin edemediğin için e, işte altında bir gevşeme olmuştu.
Hı hı.
E, altın, altın altındır. E, hem Türk lirası olarak hem e, ons bazında dolar olarak ben değerleneceğini düşünüyorum. Yani şu anda altın hak ettiği yerin çok altında. Yani net olarak şunu söyleyeyim, iki bin doların üzerinde olması lazım.
Evet. Evet, iki bin iki yüz elli dolar, e, konuşuluyordu.
Ons altın.
Herhalde oraları da göreceğiz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum size. Hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.